Evet, Çağdaş Değirmencioğlu'yla şimdi taksitli o ve alış gidişi konuşacağız. Evet efendim, nedir bunlar? Ee, daha önceden biraz bilgimiz var ama şöyle bir on dakikada bunları konuşarak sektör içerisindeki yerinden başlayıp faydaları ve iş geliştirme konusunda hangi noktada olacak bunu bir konuşalım.
Tabii ki. Tabii ki memnuniyetle. Ee, biz e, Taksitlio'yu, Taksitlio nokta com'u ve Alışgidiş nokta com'u aslında bir e, birbirini tamamlayan iki tane platform olarak görüyoruz. E, tüketicinin, tüketicilerimizin, müşterilerin e, krediyle ürün aslında aldıkları her yerde olan bizim platformlarımız. Yani bir tüketicimiz online alışveriş yapmayı tercih edebilir. O zaman Alışgidiş nokta com'a girer. Alışgidiş nokta com'un orijinallik garantisi veren, peşin fiyatına taksit ürünlerinden birini seçer ve online alışverişini tamamlayabilir. Veya aynı şekilde müşterimiz on iki bin sekiz yüz tane mağaza ağımızdan, bayilerimizle, iş ortaklarımızla oralara gidip mağazada alışverişini yapabilir. Bunu da yaptığı sistemin adı aslında Taksitlio. O yüzden bizim iki platformumuz Taksitlio, mağaza içi kredilendirme sistemi ve Alışgidiş aslında online krediyle, krediyi öne çıkaran alışveriş platformu diyeyim. Birbirini aslında destekleyen iki tane platformumuz var. İki platformumuz da çok hızlı bir şekilde aslında büyüyor. Taksitlio daha sahada, iş ortaklarımızla beraber on iki bin sekiz yüz noktada büyüyor. Alışgidiş nokta com da online dünyada, online tüketiciye daha çok dokunarak, ürün gamını genişleterek ve orijinallik garantisi vererek, örneğin parfümler, saatler, gözlükler gibi ürünlerde peşin fiyatına altı taksit, on iki taksit yaparak aslında büyümesini devam ettiriyor.
Peki efendim, e, Taksitlio nasıl bir site? Yani bir e, taksitlendirme sitesi mi, bir kredilendirme sitesi mi?
Hı hı. Hı hı.
E, bu nasıl bir şey? Benim anladığım kadarıyla siz alışgidiş nokta com'da ürünü sunuyorsunuz.
Hı hı.
Satın almak isteyene de Taksitlio'yu e, araç olarak e, gösteriyorsunuz.
Hı hı. Ee, aslında şöyle e, söylemekte, yani biz şu şekilde ifade etmeyi daha doğru buluyoruz. E, Alışgidiş nokta com'da bizim e, satıcılarımız var. Orası bir pazaryeri.
Evet.
Satıcılarımız oraya ürünlerini listeliyorlar. Ve tüketicilerimiz, müşterilerimiz gidip oradan istedikleri ürünü ister kredi kartı, ister krediyle satın alıp evlerine kargo ile gelmesini sağlıyorlar. Ama bazı müşterilerimiz tamamen kişisel tercihleri, müşterimiz ne derse o, mağazadan ürün almayı tercih edebilir veya yolun üstüdür veya daha hızlı alması gerekiyordur. Dokunarak almak istiyordur. Müşterimiz nasıl isterse o. O zaman aynı şekilde bizim iş ortaklarımız, satıcılarımız var.
E, bayi ağımız var. Gidiyorlar e, satıcılarda. E, oradaki ürünleri alıp aslında Taksitlio sistemi üzerinden doğrudan krediyle başvurup ürünleri alıp aslında kullanmaya da başlıyorlar.
Peki efendim şöyle diye denebilir mi? Taksitli o dördüncü seçenek hale gelecek mi? Yani çek, senet, nakitten sonra dördüncü seçenek haline alacak mı?
Hmm. Taksitlio bir kredi karşılaştırma platformu. Yani Taksitlio aslında kredi veren bir platform değil. Burada bizim iş ortaklarımız var, bankalar var.
Evet.
E, ve B D D K lisansları gereği doğal olarak yani krediyi bankalar ve finansal kuruluşlar veriyorlar. Bu finansal kuruluşlar Taksitlio sisteminin içine entegre olup aslında müşterilere, e, mağazaya gelen müşterilere kendi tekliflerini gösteriyorlar. Burada Taksitlio uçtan uca hem müşteri deneyimini, yani müşteri lehine, banka lehine aslında hani hem takip eden aslında ve müşteriye de en uygun, en doğru, en iyi teklifi sunmaya çalışan bir platform. Taksitlio o yüzden bir kredi verme platformu değil, aslında kredi kullandırma platformu. O yüzden de dördüncü seçenek gibi dememek lazım. Fakat bankaların, bu finansal kuruluşların, kredi verebilen aslında kuruluşların yer aldığı, müşterinin lehine de bir rekabetin aslında bir anlamda oluştuğu bir platform diyebiliriz.
Peki alış gidişi değerlendirelim. O nasıl bir site?
Alışgidiş de e, tüketici kredisi aslında odaklı bir alışveriş platformu. Oraya girdiğinizde e, daha alışveriş ve tüketici kredisiyle satın alabileceğiniz rakamları daha yüksek, e, bir taksitlendirme ihtiyacının daha yüksek olduğu aslında e, ve o ürün bedelini aylara bölmenin yani müşteri açısından finansal olarak daha avantajlı olduğu ürünleri sunan bir e-ticaret platformu. Bunun da arkasında iş ortaklarımız var. Türkiye'nin en büyük markaları, bu markaların distribütörleri, keza bankalar, finans kuruluşları.
Hı hı.
Biz böyle hem finans kuruluşlarıyla, bankalarla, hem bu distribütörlerle, markalarla e, müşterileri buluşturuyoruz. Müşteriler böylece e, ihtiyaç duydukları ürünleri, örneğin derin dondurucu, buzdolabı, cep telefonu, gözlük, saat, parfüm, nasıl, hangi ürünleri tercih ediyorlarsa belli e, ödeme koşullarıyla aslında e, satın alabiliyorlar.
Hı hı. Peki efendim buraya kadar anlattığınız şeyde bir sekresyon devresi var. Bu devre içerisinde sorun nerede çıkıyor? Yaşadığınız sorunlar neler yani burada?
E, şimdi birkaç, tabii bu işin çok güzel bir soru ama çok geniş bir soru bu. E, İşin içine finans girdiği zaman, finans e, ve tabii ki ödeme sistemleri doğal olarak belli kontrolleri ve güvenlik aşamalarını hayata geçirmeniz gerekiyor. Örneğin biz burada satıcılarımız var ve bu satıcılarımız bizim büyük markalar, büyük distribütörler. Bunları sergilediğimiz bir de platform var. Alışgidiş nokta com'u örnek verelim. Buradaki güvenliğin en üst düzey olması gerekiyor. Ki biz burada herhangi bir e, finansal bir risk taşımayalım aslında.
Sıkıntı yaşamayalım. Evet.
Hani bunun olmasını engellemek için de çok büyük yatırımlar yapıyoruz. Aynı şey Taksitlio için de geçerli. Taksitlio neredeyse yani banka seviyesinde hı hı. E, bir altyapıya sahip, bankalar tarafından da aslında hani beraber çalışabilen e, bir e, kredi karşılaştırma platformu.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.